Sokak ortasında öldürülen bir sadrazam düşün.
Silah sesleri Beyazıt Meydanı'nda yankılanıyor ve otomobilin içinde bir devrin en güçlü adamı can veriyor. Sadrazam Mahmud Şevket Paşa.
Yıl 1913.
Balkan Savaşları, iç isyanlar, Babıali baskını derken Osmanlı'da büyük çalkantı var. Ve Sadrazam Mahmud Şevket Paşa, İttihat ve Terakki'nin desteğiyle yönetimi sert bir şekilde kontrol altında tutuyor. 11 Haziran sabahı. Paşa konvoyuyla birlikte Babıali'ye doğru yola çıkıyor. O sırada Beyazıt Meydanı'nda otomobili yavaşlıyor, birden silah sesleri yankılanıyor. Karanlık bir sokaktan çıkan saldırganlar paşanın aracına en az 10 kurşun sıkıyor. Yaveri İbrahim Bey olay yerinde ölüyor. Paşa ağır yaralı. Halk panikte, askerler şaşkın. Ama her şey sadece 15 saniyede oluyor. Ve Mahmud Şevket Paşa o koltukta gözleri açık halde can veriyor.